Herkese merhaba, ben Murat Han. Şimdiki videomda size Windows bilgisayarlara, Windows yedi, sekiz veya daha düşük sürümlere nasıl yazı fontu yüklenir onu anlatacağım. Fakat bazı düşük sürümlerde, e, Windows X P gibi düşük sürümlerde olmayabilir. O daha karışık. Ben daha önce hiç Windows X P kullanmadım. Windows yediden başladım ben bilgisayar kullanmaya. O yüzden, e, Windows yedi veya sekizlerde desem daha doğru olur. E, Cooltext nokta com adlı bir site var. Burada her türlü font var. E, mesela şuradan font kategorileri var. Buradan ben şey indirecektim. Ha, marka adı dan mesela Yahoo'nun fontunu bilgisayarımıza yüklemek istiyoruz. Yahoo'nun fontunu indir diyoruz yanındaki butona. Download Yahoo font diyoruz. Sonra bunu sabit diske kaydet diyoruz. Evet. Bunu alıyoruz. Bu yahoo nokta T T F uzantılı dosyayı alıyoruz. Arkadaşlar bakın, bundan sonrası asıl önemli olan yeri. Ee, bu dosyayı içinde Yahoo'nun yazım şekilleri var. Bunu bilgisayara giriyoruz. C'ye, yani Windows'un size hangisinde kuruluysa Windows'un kurulu olduğu yere giriyoruz. Ee, sonra Windows'a giriyoruz. Şurada Fonts var. Font. Fonts'a giriyoruz. O bu dosyayı buraya atıyoruz. Attık arkadaşlar. Şimdi o Yahoo yazı tipinin nasıl geldiğini nereden anlayabiliriz diyorsanız bir tane şey açalım hemen. Ee, metin açalım mesela. Bakalım gelmiş mi? Ee, Bakıyoruz. Yahoo Yahoo Yahoo. Ya neredeydi ya? Hah. Yahoo gelmiş arkadaşlar. Bakın. Yahoo'nun yazı tipiyle. Gördüğünüz gibi Yahoo. Gördüğünüz gibi geldi. Evet arkadaşlar, daha bir sürü font var orada. Gördüğünüz gibi üzere. Burada bir sürü font var. Bu siteyi ben öyle gezinirken keşfettim internette. Bayağı iyi bir site yapmışlar. Daha bir sürü e, text indirme, daha doğrusu font indirme siteleri var. Ama benim en güvendiğim bu site. Sizinle paylaşmak istedim. İşinize yararsa ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.
Yeah.